Merhaba sevgili anneler ve anne adayları. Hamile olduğunuzu öğrendiniz ve nasıl beslenmeniz gerektiğini merak ediyorsunuz. Bunun için bugün diyetisyen Serap Akyol'a geldim. Merhaba Serap, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim Necla'cığım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hatırlıyor musun, ben ilk hamile olduğumu öğrendiğimde sana gelmiştim. Serap, şimdi nasıl besleneceğim?
Evet.
Nasıl sağlıklı bir kilo aralığında hamileliği bitirebilirim diye sana sormuştum.
<laughs>
Sen de bana bir tablo çizmiştin. O kağıt hala buzdolabının üzerinde yapışık duruyor bu arada.
Evet.
Diğer annelere de anlatır mısın? Neler yapmaları gerekiyorlar?
Tabii ki sen de çok güzel, çok keyifli bir hamilelik süreci geçirdik zaten. Çok da ideal bir kiloyla hamileliğini bitirdin. Bu süreçte tabii almaları gereken kaloriyi yeterli alırlarken belirli bir kilo sağlamaları gerekiyor. Yani bunları biz de biraz aylara bölüyoruz. İşte ilk 3 ay, sonraki 3 ila 6. ay ve 9. aya kadar olan süreç. Bizim en çok kilo alımı olduğu zamanımız son trimester dediğimiz 6 ila 9. ay.
Evet.
O yüzden ilk aylarda biraz daha anneler kendilerine dikkat ederek gitmeleri gerekiyor.
Yani ilk başta biraz dikkat edelim diyorsun. Zaten son 3 ayda alacağız kilo. O yüzden baştan biraz frenleyelim diyorsun.
Alacaksınız. Aynen. Şimdi anneler bir kere hamileliğini öğrenir öğrenmez hemen böyle bir yeme içme eğilimi ve aşerme gibi bir süreçte ortaya çıktıktan sonra kilo alımı bir anda ilk 3 ayda pik yapıyor. Aslında biz ilk 3 ayda çok kilo alımı da istemiyoruz.
Peki ilk 3 ay ideali kaç kilo? Yani bir alt sınırı üst sınırı var mı bunun?
Var tabii, yani ortalamada zaten 10-12 kilogram gibi bir hamileliği biz bitirmek istiyoruz. Onun için de şöyle bir tablomuzda çizebiliriz aslında. İlk trimester dediğimiz, yani ilk 3 ayda biz 1 ila 3 kilogram gibi bir şeyle totalde bitirmemiz gerekiyor. Hatta dediğim gibi biraz kilolu bireyse, obez başladıysa mesela bu hamilelik süreci hiç kilo alımı bile yapmayabiliriz burada. Yani bu sağlıksız değil kilo alımı yoksa.
Hani zayıflayanlar da oluyor ilk 3 ayda kusmaktan, hani bir şey yiyememekten falan.
Evet, onda da çok aşırı kusmalar eğer varsa, mevcutsa tabii ki doktora başvurmalı ama ilk 3 ayda maalesef kusma durumu olabiliyor. Çok kilo kaybı yoksa sorun değil ama kilo alımı olmaması da bir sıkıntı değil. Yani bundan korkmasınlar.
Tamam.
İkinci 3 ila 6. ayda dediğimiz kısımda ise burada biraz daha 4-5 kiloya kadar çıkabiliyor kilo alımı.
Evet.
Ama son trimester hem bebeğin büyüdüğü, en hızlı büyüdüğü dönem olduğu için annenin de alımını en çok yaptığımız, burada artı 300 kalori gibi bir şey diyetlerine eklediğimiz kısım. Burada 5 ila 6 kilograma kadar da totalde alabiliyor. Yani totalde aslında 10 ila 14 kilogramla biz eğer ideal kiloda bir anne ise bu kilo civarını bitirmesi gerekiyor.
Peki mesela çok kilolu bir anne, çok kilolu başladı hamileliğe. Yine bu 10-14 kilo geçerli mi yoksa?
İşte biraz daha eğer biraz kilolu bir anne ise, gebelik de öyle başladıysa biz onu 7-8 kilogramla sınırlamalıyız.
Evet.
Yani ilk 3 ayı mesela hiç kilo almadan geçirebiliriz. Çünkü hamilelikte bir kere Eğer obez bir şekilde ya da ağır, yani kilolu bir şekilde giriyorsak hamileliğe bu risk barındırıyor. Hem anne için hem bebek için. O yüzden kilo alımını bu kadar yüksek tutmamıza gerek yok. Aynı şekilde ama eğer zayıf bir anne ise onun kilo alımını biraz daha fazla tutabiliriz. Ya da ikiz annelik durumları olabilir, gebelik durumları olabilir. O noktada da yine 15-20 kilograma kadar da çıkabilir gebelik süreci de.
Teşekkürler Serap. Yani sevgili anneler, eğer normal bir kilodaysanız almanız gereken kilo ortalaması yaklaşık 10 ila 14 kilogram arası. Eğer zayıf bir anneyseniz biraz daha fazla kilo, biraz daha toplu bir anneyseniz de biraz daha az kilo almanız gerekiyor. Hoşça kalın.